Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Yerli ve milli imkanlarla üretildi. Yunanistan sınırında göreve başladı. Yerli ve milli imkanlarla üretilen K B beş botu, Türkiye'nin Yunanistan sınırı olan Edirne'nin Enez ilçesinde göreve başladı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın kullanımı için yerli imkanlarla üretilen Kont Bot beş, Türkiye-Yunanistan deniz yan hududu olan Edirne'nin Enez ilçesinde göreve başladı. Antalya'daki Aras Tersanesi'nde yeni tip kontrol bot projesi kapsamında üretilen K B beş, yirmi yedi Ocak'ta Enez'de Konuşlu Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı'nın bünyesinde hizmete girdi. on iki metre boyundaki K B beş, otuz beş deniz mili maksimum sürate ulaşabiliyor. İktisadi sürati yirmi dört deniz mili olan botun radar, elektronik harita, termal kamera ve dört yüz elli beygir güç üreten iki motoru bulunuyor. Hamilton su jeti sistemi ve kurtarma platformuna sahip üç mürettebat ve on dört kazazede taşıma kapasiteli K B beş, ortalama iki yüz deniz mili seyir sahasıyla zorlu deniz şartlarında görev yapma özelliğine sahip. Enez'de hizmet vermeye başlayan K B beşin Sahil Güvenlik Komutanlığı envanterine giren beşinci bot olduğu bildirildi.